Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us. Evet arkadaşlar, karakterim nasıl olmuş onu yorumlara yazın. Bir de kendime ev inşa ettim. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Evimi göstereyim size. Daha bitirmedim evimi ama bakın böyle var. Kütüphane diyorum pardon. Büyü yapma yeri. Burada sandıklarımız var arkadaşlar. Dediğim gibi tam bitiremedim. Buraya oturak yaptım kendime. Yani ben böyle yapabiliyorum. Ve her şeyin mavi olması normal bir şey çünkü bu benim evim. Her neyse. Sizinle bugün kalan yerleri tamamlayacağız. Ha, bu arada videoyu nasıl mı atacağım? Videoyu babamın internetini kullanarak atacağım arkadaşlar. Evet, izin verdi babam. İlk önce bir dışını gösterelim size arkadaşlar. Zaten gördünüz girişte ama. Aa, bir dakika, şurası. Meşale alalım. Ya da dur. Fener daha güzel duruyor. Aynen. Attım yanlışlıkla. Aha. Aha. Aynen, daha güzel oldu. Arkadaşlar evimizin üstü böyle açık mavi camlarla. Ve bilin bakalım hangi şeyi kullandım. Aynen, kesinlikle şeyi kullandım arkadaşlar. Şu iki blok kullandım. Hemen göstereyim size. Bakın. Bu ve bunu kullandım arkadaşlar. Bu, bir de bu. Bir de üst, bir de şey kullandım. Yok, onu kullanmadım doğru. Her neyse arkadaşlar, gelin siz de evimizi iyice tamamlayalım. Burası çok yer kaplıyor ama silmek istemiyorum çünkü katkısı oluyor diye biliyorum. Bir dakika, oyunum dondu. Kır kapıları ya. Hiçbir işe yaramıyor zaten. Bir dakika, kitaplıktan bir şeyler gelmesi gerekmiyor muydu? Kır abicim. Hiçbir işe yaramıyormuş.
Her neyse, onları ilk önce üst katı halledelim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir ev oldu. Dışarısı güzel. Yapısı güzel. Ama iç kısmını daha bitirmedim. Dün yaptım bu evi. Şimdi de iç kısmının iç mimarisini yapacağım arkadaşlar. Tekrardan diyorum. Tekrardan diyorum kafanız karışmasın diye arkadaşlar. Ben bunu şu an ben gezme bir yerdeyim. Başka evden uzakta bir yerdeyim. Afyon'dayım. O yüzden arkadaşlar babamın internetini kullanacağım atmak için. Ve karakterim nasıl olmuş yorumlara yazın. Çünkü merak ettim nasıl olmuş diye. Siz beğendiniz diye. Şimdi buraya ne koyabiliriz? Akvaryum mu yapsa? Yok lan. Çok yer kaplar. Bu ne? Sinek. Bu ne lan? Kurbiş yumurtası. Canavar canlandırıcı. Biz bir evimize papağan koyalım arkadaşlar. Tipe bak, çok tatlı ya. Bir dakika ton vereyim ben sana. En sevdiğim renkte geldi bir de ya. Google. Lan adam tekte şey yap. Bu ne lan? Wow, fener çiçeği tohumu. Tipe bak, çok tatlı. Ah. Tipe bak. Her neyse, şimdi ne yapacağız? Yok ya, sandık yerine fıçı koyalım. Ha bu arada arkadaşlar ben bunların içine eşya falan doldurmadım şu an. Fıçı daha iyi gözüküyor ya. Ne oluyor lan? Ha arkadaşlar, dışarıdan sesler geliyor, onları aldırmayın. Su sesleri onlar. Kesinlikle denize gitmedik. Afyon zaten deniz kıyısına değil. Hamam. Çaktırmayın. Hamama gittik, hamam hamam. Her neyse. Lan ne koyacaktım onu unuttum. Ha, fıçı.
Aa, bir dakika, aklıma çok güzel bir... Yok, o olmaz. Yok ya, fıçı koymayalım, kötü görünüyor. Normal sandık koysak o yeter. Ha, bu arada arkadaşlar, nasıl oyun kontrolleriyle oynuyorsun diye sorarsanız bu şunlarla yani dur göstereyim. Şunlarla nasıl mı oynuyorum arkadaşlar? Bir dakika. Heh. Şunlarla. Şöyle arkadaşlar, ben bunu uzun zamandır kullanıyorum. O yüzden alışığım buna ben. Eğer PvP yapacaksam da şunu kullanıyorum. PvP yapacaksam da açılsın. Hı. PvP yapacaksam da şunu kullanıyorum. Yani göstereyim. Bakın, bunu PvP yapacaksam ama ben böyle alıştım. Böyle daha kolay geliyor bana. Videoyu kısa yapmaya çalışacağım. Çünkü zaten eğer uzun olursa 2 GB'lık falan internet gidiyordu. Şimdi bir de benim bir de babamın 1 GB internet olduğu için hemen kısa kısa durdurup yapacağım. Evet arkadaşlar, kafes yapacaktım buraya, kuş kafesi, ama yapamadım. Bir de bir tane daha kuşum var, bakın. Bizim evdeki kuşa benziyor. Neydi onun ismi? Ha, Yiğit. Yiğit'e benziyor be. Her neyse. Ben niye bunu aldım bilmiyorum da. Şimdi alt kata bir şey yapmalıyız. Hemen 2 dakikada yapıyorum. Aa. Aa. Evet arkadaşlar, bunları niye koydum diye sormayın. Şöyle yapmak için, uyumak için arkadaşlar. Yani canım AFK bırakmak ve uyumak istediğinde bu tuzak kapılarını böyle yapıyorum. Uyuyorum. Bedrock'a da gelmiş bu. Bedrock'a da gelmiş bu. Java'da vardı, Bedrock'a da gelmiş. 6 tane fırınımız var. Bir tane büyük büyük sandığımız, bir tane daha büyük sandığımız.
Crafting table, bir de örsümüz var. Yalnız şu konsept çok güzel oldu. Bu ikisi bunu taşıyor. Her neyse, üst katı biliyorsunuz zaten. Üst katı değiştiremedim. Lan. Papağanım mı düşüyor? Üst kata koyacak bir şey bulamadım arkadaşlar. Aa, oraya da şey Buğra'nın yatağını koyabilirim. Aynen. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Buğra'nın yeri. Burası yatağı. Yine aynı şeyi yaptım benim yatağıma yaptığım gibi. Bence güzel oluyor. Her neyse, ocaklar 6 tane, 2 tane, bir tane örs, 2 tane şey işte crafting table, sandıklar. Balkonumuz var bir de. Balkona onun da şeyini yapayım, dur. Hemen onu da yapayım. Arkadaşlar yapamadım ha. Ne oldu bura? Tamam, durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, yapamıyorum. Bura ya yaptığım en son halini görmek istiyor musun?
Hı.
Tamam.
Bakayım.
Gel bak.
Bakalım.
Buğra da yanımızda şu an arkadaşlar. Uyandı uykusundan. Uyuyan güzel. <laughs> Tamam. Bak bak, ev böyle oldu.
Bayağı iyi.
Aslında balkona senin oturağı da yapacaktım da sıkıntıdan dolayı yapamadım.
İnşallah.
Hata çıktı. Her neyse, burası benim oda, benim yer. Üst katta da senin yerin var.
Tamam.
Bu tuzak kapılarını niye koyarsan sebebi şu bak. Bu.
Gençlik saatler olsun.
Tamam. Her neyse, bitiriyorum ben videoyu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bir de abone olun emeğe karşılık. Hadi görüşürüz.